Mahallesinde bulunuyoruz. Mekke-i Mükerreme'de efendim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu mahallede dünyayı teşrif etti. Ve şu anda arkamızda bulunan evin olduğu yerde kendilerine ait evin olduğunu, Hazreti Amine annemizin burada doğum yaptığına dair güçlü rivayetler var. Dolayısıyla biz de bir defa kesin olarak bu bölgede dünyaya geldi ama %100 müdür değil midir bu ev? Biz %100 olduğuna inanıyoruz. Yani Resul-i Ekrem bu dünyayı buradan şereflendirmeye başladı. Dolayısıyla Allah Resulü'nün mübarek gözlerinin değdiği, mübarek ayaklarının bastığı yer. Evet, ama o sadece şurada bir iki taş kaya kalmış. Şuraların hepsi tıraşlandıktan sonra böyle betonlarla örtülmüş. Şu gördüğünüz yer Ebu Kubeys Tepesi. Ama bu tepenin her tarafı bizim servise gittiğimiz yere kadar olan yerler buradan böyle şöyle binalar yapılmış. Misafirhane olarak yapılmış. Ama Ebu Kubeys Tepesi tarihi, İslam tarihi ve dünya tarihi açısından çok önemli. Hazreti İsmail Aleyhisselam Hacer-i Esved'i bu dağın üzerinden getirip Hacer-i Esved'in bulunduğu yere koymuşlar. Aynı zamanda müşrikler Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bir mucize istemişler. Madem sen peygambersin, o sırada ay 14 halinde tam dolunaymış. Bize bir mucize göster ve sana iman edelim demişler. Mucize de şu ayı gökyüzünde ikiye böl, o zaman sana iman edelim demişler. Cenab-ı Hakk'ın müsaadesiyle, izniyle Allah Resulü ayın ikiye bölünmesi hadisesini burada gerçekleştirmiş. Ebu Kubeys Tepesi'nin bir tarafına bir parçası, bir tarafına öbür parçası gitmiş ve bunu dünyanın her yerindeki insanlar görmüş. Buradakiler de, müşrikler de buna şahitlik etmişler ama sen bize sihir yaptın diye kabul etmemişler. Demek ki iman meselesi, hidayet meselesi Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla oluyor. Ne kadar harika şeyler görse de insan inanmayınca inkarında ısrarcı olabiliyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a binlerce, on binlerce, milyon üstü milyon salat ve milyon üzeri milyon salat ve selam olsun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Cenab-ı Hak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin izinden, yolundan bizleri ayırmasın.
Amin.
Bu umreye, bu grupla gelen kardeşlerimiz Cenab-ı Peygamber'in sevgisiyle coşup taşmış olarak memleketlerimize dönelim inşallah. Teala. Allah'ım öyle murad etsin. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin.